Evet, herkese selam. Bugün e, mantarsızlıktan diyebiliriz. E, alakasız bir türle alakalı küçük bir söyleşi yapmak istiyorum. E, mantarımız, şöyle ses vereyim. Gördüğünüz gibi kurumuş odun gibi bir mantar. Şöyle bir, iki, bir tane de orada var, üç tane. Genel ismi kav mantarı. Yani benim bunu şu anda koparmam hemen hemen imkansız. Bayağı bir kurumuş. Zaten ölü bir ağaç. Muhtemelen Phellinus türlerinden biri. Bunlarda Fomes var, e, Fomitopsis var. Bir de Phellinus grupları var. A, e, genusları var. E, bu Phellinus olmalı. Bir türü tam olarak iyice kuruduğu için şu anda herhangi bir rengiyle vesaireyle tespit edemiyoruz. E, ama biz buna genel olarak kav mantarı diyebiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi ses. Hatta ağaçtan daha da kurumuş bir vaziyette. E, farklı şekillerde kullanılabiliyor. Genelde adı üzerinde kav, ateş yakmak için kullanılabiliyor. Günümüzde de e, arıcılar tarafından e, tütsü niyetiyle kullanılmakta. E, ben şu anda koparamıyorum bile, dediğim gibi böyle, ama şık bir mantar. Bunların çok şıkları var. Renkli renkli, kırmızılı, beyazlı taze örneklerinde, ama bunlar iyice kurumuş. E, tamamen yanmaklık olmuşlar. Bunu da anlatmış oldum sizlere. Evet, başka bir tür daha. Yine kurumuş ağaçta çıkan. Ee, bu da bir çeşit kav mantarı ama farklı bir genus. Fomitopsis pinicola olması gerekiyor. Bu da oldukça kurumuş. Bir şansımı deneyeceğim. Aa, maalesef. Ama bunun bir güzelliği var. Diğeri gibi değildir. Birazcık kesilebilir. Şöyle inceleyelim biraz. Evet. Bakın gördüğünüz gibi bu henüz odun olmamış ama bu da iyice kuruduğu zaman aynı o, o hali hemen hemen alacak. E, bu birazcık daha genç diyebiliriz. Hafif nemli, bıçağım kesebildi onu. E, Fomitopsis pinicola olarak değerlendiriyorum ben. yüzde yüz olmamakla beraber. Şöyle yakından da görmeye çalışalım. Vurdum vurdum kopmadı, gördünüz. İyi bir şekilde bağlanmış. Bir tane de şurada var.
Bugün günlerden kav mantarı günü. Ama bir tane çok sıra dışı, çok ilginç, yani mevsimi itibariyle e, orijinal bir kuzu göbeği bulduk. Muhtemelen konika, e, Morchella conica veya Elata da olabilir, tam emin değilim. Ama orijinallerinden görüyorsunuz, içi boş. E, bu da sürpriz oldu. Birazcık da e, kav mantarlarını incelemiş olduk. Bakalım başka bir şey bulabilecek miyiz?